Hep beraber gezelim.
Resim olacak.
Hep birlikte gezelim.
Alacağım da.
Gerçekten çok
E, Samet'te falan daha çok ağırlıklı olarak
Eksi o iki tane bir daha bir onlar gelecek.
gelecek.
Al bir daha. Eğitimcisiniz, aynı zamanda eğitimcilerin böyle bilmediğimiz yönleri de var değil mi hocam?
Ee, tabii ki Mesleki Eğitimi Geliştirme Yaygınlaştırma Derneği olarak kendi bünyemizde bulunan e, çok değerli sanatçı kardeşlerimiz mevcut. Bu sanatçı kardeşlerimiz kendi yapmış olduğu el sanatlarını burada teşhir etme fırsatı doğdu. Bu nedenle de kendisine bütün e, herkesin huzurunda teşekkür ediyorum. E, derneğimizin de buradaki bir farklı konuda da gene bir başarısına daha imza atmış oluyoruz.
Megway'in ilk sergisi mi efendim bu?
Megway olarak ilk sergisi.
İnşallah devamı. Devamı da gelecek.
İnşallah bundan sonra da devamı gelecek inşallah.
Devam.
Evet.
Farklı sektörlerde de olacak inşallah.
Evet. Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Mesleki Eğitimi Yaygınlaştırma Derneği Megway olarak e, burada Megway'in değişik bir yönünü ortaya çıkardınız. Sizin de
Gurur duyuyorum. Ne söyleyebilirim? Keşke bütün dernekler böyle olsa, gençlerimize yardımcı olabilseler, onlar projeler eşliğinde çalışabilseler. Bunun için bizim bir katkımız olabilirse, bir nebze katkımız olabilirse gurur duyabiliriz. Bunun için bu emek veriyoruz, uğraşıyoruz, dinliyoruz.
resimlere baktık, çok canlı. Neler söyleyeceksiniz? Resimlerle ilgili de biraz detaylar alalım sizden.
Biz arkadaşımla e, dört seneden beri yağlı boya resim yapıyoruz. Hepimizin üç arkadaşız. Hepimizin tekniği ayrı. Ondan sonra zevk alıyoruz, zevkle yapıyoruz. Samek'te öğrendik. Çok da gurur duyarak yapıyoruz. Ondan sonra Güzel Sanatlar Derneği'de de öğrendik. Ondan sonra geliştirmeye çalışıyoruz ve bu her geliştirdiğimizde derneğe de bir katkısı olabilirse, bir nebze gençlere yönelik bir şey olabilirse bizim için büyük bir başarı olur. Amacımız o zaten. En büyük desteğimiz şeyimiz o.
Resimleri ne yapacaksınız sergiden sonra? Bir değerlendirme düşünüyor musunuz?
Yani e, talep olursa biz tabii ki satış amaçlı yapıyoruz. Derneğe katkıda bulunalım diye. Başka yerlerde de açmayı düşünüyoruz. Daha da geliştirmeyi düşünüyoruz. Daha farklı kulvarlarda ulaşmayı düşünüyoruz. Fotoğraf sergisi olabilir. İşte e, doku üzerine olabilir. Bu konularda yoğunlaşmayı düşünüyoruz.
Tablo, tablolar çok küçük zaman insanları görür.
Çini üzerine yapabiliriz. Tablodur.
Diğer zamanlarda depolarda durur.
Yani bunu ortadan kaldırmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yani saklardan çıkartıp halka vermeyi düşünüyoruz.
Evet. Başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Üç tane marşası var hastanenin.